Halef dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Yıldız ölmez, diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Son bölümde Yıldız, abisi tarafından vuruldu. Serhat ise şok içinde kaldı. Ama endişelenmeyin, Yıldız ölmeyecek. Fakat bu vurulma olayı, Serhat'ın kararlarını tamamen değiştirecek. Hatta bu olay Halef kararını bile etkileyecek. Peki dizimizde başka neler olacak? Özellikle son fragmanda Yıldız'ın vurulması, dizinin ana karakterlerinden birinin kaderini sorgulatıyor. Ölecek mi diye soranlar çoğaldı. Ve asıl merak edilen, bu olay Serhat'ın haleflik kararını nasıl etkileyecek? Önceki bölüm bu dinamikleri zirveye taşımıştı. Serhat halefliği kabul ederek Yelduranların liderliğini üstlendi. Bu sadece bir unvan değil. Aynı zamanda intikam zincirini eline almak demekti. Kordağlılara yapılan baskın sahnesi aksiyon dozunu artırırken, Meleğin, kendimi halef ilan ediyorum, çıkışı konakta adeta deprem etkisi yarattı. Bölümün finalinde Yıldız bir suikast girişimi sırasında vuruldu. Fragmanda kanlar içinde yere yığılan Yıldız'ın, Serhat'a, köklerimizi unutma, diye fısıldadığı ima ediliyor. Bu vurulma sadece fiziksel bir yara değil. Serhat'ın iç dünyasında derin bir kırılma noktası. Fragman 2'deki, gelinlikle çıkan kefenle döner, repliği. Yıldız'ın nikah sonrası kaderine işaret ediyor. İzleyici yorumları X'te adeta patladı. Yıldız ölmeyecek, dizi onunla taşır, diyenler var. Diğerleri ise, bu kan davası bitmezse hepimiz ölürüz, diyerek serzenişte bulunuyor. Dizinin gücü tam da burada yatıyor. Bu olayları sadece aksiyonla değil, köklerin çağrısıyla da işliyor. Her vuruş geçmişin hayaletlerini bugünün kararlarına bağlıyor. 7. bölüm, bu mirası devralarak Serhat'ın büyük sınavını başlatacak. Fragmanlara göre Halim'in tuzağı derinleşiyor. Sevde'nin sırları ortaya çıkıyor. Meleğin boşanma tehdidi ise aile bağlarını sarsıyor. Peki Yıldız'ın vurulması bu denklemde nerede duruyor? Son fragman, vurulma anını dramatik biçimde sunuyor. Gece yarısı Urfa'nın dar sokaklarında. Yıldız, Kordağlı ajanlarından birinin kurşununa hedef oluyor. Sahne yavaş çekimde, Yıldız'ın yere düşüşüyle bitiyor. Arka planda Serhat'ın haykırışı yankılanıyor. Bu bir tesadüf değil, kan davasının bir uzantısı. 6. bölümde Serhat'ın baskını, Kordağlıları köşeye sıkıştırmıştı. Karşılık olarak Yıldız'ı hedef almak mantıklıydı. Çünkü o nikahla Yelduranlara bağlanan bir köprüydü. Fragmanda Halim'in silüeti beliriyor. Halef'in bedelini ödeyecek, diyor. Bu intikamın somut hali. Analizime göre bu sahne dizinin temalarını pekiştiriyor. Yıldız masumiyetin simgesi. Zorla nikah kıydırılan ama köklerine sadık kalan bir kadın. Onun vurulması sadece fiziksel değil, sembolik bir saldırı. Köklerin çağrısına karşı modernitenin zaferi mi bu? Hayır. Tam tersi. Kan davası kökleri kanla suluyor. Senarist Ercan Uğur, bu tür motifleri Türk dram geleneğinde ustalıkla kullanıyor.
Fragmanın kurgusu izleyiciyi belirsizliğe sürüklüyor. Yıldız hastaneye mi kaldırılıyor? Serhat cerrah kimliğiyle mi müdahale ediyor? Yoksa bu olay Meleğin kıskançlığını mı tetikleyecek? Tahminime göre vurulma sahnesi 7. bölümün açılışında olacak. İlk 10 ila 15 dakika boyunca ambulans sesleri, Serhat'ın çaresiz koşuşturması, gerginlik dolu anlar göreceğiz. Bu, dizinin temposunu bozmadan aksiyonu duygusal derinlikle dengeleyecek. Peki Yıldız ölecek mi? Hayır. En azından 7. bölümde değil. Neden mi? Fragman 2'deki kefen metaforu mecaz. Gelinlikle çıkan, kefenle döner, repliği kan davasının bedelini anlatıyor. Ana karakterler genelde erken ölmez. Reyting riski olur. Zaten 6. bölüm reytingleri yüksek. Yıldız'ın ölümü, izleyici kitlesini sarsar. Yıldız'ın vurulması, hikayeye 3 katman kazandırıyor. Birincisi tıbbi. Serhat'ın cerrahlığı devreye giriyor. Fragmanda hastane koridorları görülüyor. Serhat, kendi ellerimle kurtaracağım, diye haykırıyor. Bu ironik bir sahne. Modern bilgiyle kökleri kurtarmak. İkincisi duygusal. Yıldız, Serhat için köklerin temsili. Onun ölümü Serhat'ı Meleğe yaklaştırabilir ama aşk üçgenini bozar. Üçüncüsü entrika. Bu vurulma Halim'in tuzağı. Sevde'nin sırlarıyla Kordağlı iç çatışmasına bağlanıyor. Tahminime göre Yıldız komaya girecek ama 8. bölümde uyanacak. Bu da 7. bölümü gerilimle dolduracak. İzleyici, ya ölürse, diye nefesini tutacak. Ameliyattan çıkan Yıldız, Serhat'la duygusal bir yüzleşme yaşayacak. Köklerimizi sen koru, diyecek. Bu, Serhat'ı halefliğe daha da çekecek. Fragmandaki kanlar dramatik ama sonunda kalp atışı sesiyle biter. Klasik bir ters köşe. Eğer gerçekten ölüm olursa kan davası yeniden alevlenir. Serhat intikam için Kordağlıları ezer. Ama bu reyting açısından riskli olur. Peki Yıldız'ın vurulması Serhat'ın kararını nasıl değiştirecek? Serhat halefliği kabul etti ama içten içe bu hayattan kaçmak istiyordu. Modernliği özlüyordu. Urfa onu zincirlemişti. Ama Yıldız'ın vurulması bu zinciri kırmak yerine pekiştirecek. Serhat, bu topraklara kök salacağım, demişti. Şimdi suçluluk duygusuyla o sözüne daha sıkı sarılacak. Yıldız'ın vurulmasında kendini sorumlu hissedecek. Fragmandaki gözyaşları, bu yükün kanıtı. Aile tarafında Yelduranlar birleşecek. Akif'le yüzleşme derinleşecek. Melek cephesinde ise kıskançlık patlayacak. O kadın için mi kalıyorsun? Diye soracak. Boşanma süreci hızlanacak. Serhat halefliği tam anlamıyla benimseyecek. 7. bölüm ortasında Kordağlılara misilleme baskını düzenleyecek. Bu, hem intikam hem de duygusal bir patlama. Yıldız'ın yatağında, seni kaybettim sandım, derken köklerin çağrısını hissedecek. Meleğin rolü kritik. Boşanma kararını fırsat bilip konaktan kaçabilir. Ya da, benim halefim sensin, diyerek Yıldız'a rakip olur. Sevde'nin sırları aile içi entrikayı büyütürken, Halim'in tuzağı geri tepecek. Çünkü Serhat'ı yıldırmak isterken, onu daha da güçlendirecek. Yeni bölüm 90 dakika sürecek. İlk 20 dakika vurulma sonrası kaos. Orta kısımda entrikalar. Finalde ise beklenmedik bir ters köşe.
Belki Serhat'ın Kordağlılara gizli sızması. Reyting tahminim totalde 6. 5. Çünkü fragman zaten bomba gibi. Dizinin gücü Urfa manzaralarında saklı. Fırat'ın serin suları, köy düğünleri, bu sahneler vurulmayı bile romantikleştiriyor. Sonuç mu? Yıldız ölmeyecek. Ama bu vurulma, Serhat'ı köklerine daha sıkı bağlayacak. Bu bölüm, aşkın, intikamın ve kaderin kesiştiği nokta olacak. İzlerken, köklerin çağrısı kulaklarınızda çınlayacak. Hazır mısınız? Halef dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.